Evet Kur'an-ı Kerim'de geçen mal ile cihat ne demektir? Nasıl yapılmalıdır diyor Nuri Ceylan. Cihat demek, cihat kelimesi Türkçemizde vardır, gayret göstermek. Cihat da olumsuzluklara karşı direnmektir. Mal ile cihat bir kere en başta bazı günahlar parasız işlenmez. Bazı günahlar da az parayla işlenmez. Senlerle para geçtiği zaman günah kapıları açılır. Önce sen kendini oradan tutmakla büyük bir cihat yapmış olursun. Başlanan kapılardan girmemekle. Sonra da o malı hayra harcamakla büyük günah yaparsın. Şey sevap işlemiş olursun. Kolay mı? Böyle malını çıkarıp vermek her babayı dinkarı mı? Allahü Teala insanlara yaratılıştan mal sevgisi vermiş. Yeni küçük çocuklara bakın. Daha küçücük bir çocuk. Oyuncağını elinden alabiliyor musunuz? İşte mal, mal, sevgisi var her insanda. Ama o malı Allah için verebilmek var ya gerçek bir cihattır. Allah'ın emrettiği şekilde kullanabiliyorsan onun için Allahü Teala iyi insanları vasıflarını anlatırken Müminun suresinin en başında ne diyor? Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَهُمْ Zekat vermek için çalışanlar. E kazandığının 39'u kendinin birini veriyor. Çoğusu kendinin. Ama o met edilenlerden oluyor. Kolay mı bunlar? Paranız olana kadar çok rahat harcarsınız. Benim benim param olsun görürsün. Hadi olsun bakayım. Bir kuruş vermezsin kimse. Şimdi öyle birisi şey yapıyor. Benim param olsun vereceğim vereceğim diye böyle hava atan allah Allahu Teala verdi mal mülk. Dedim ki Allah rızası için hiç para bir epey zaman sonra aradan bir, epey zaman geçti. Allah rızası için bir yere bir şey verdin mi dedim? Vereceğiz hoca hoca vereceğiz dedi. Canım verecek misin demedim. Oysa en e, günahkara da sorsan tevbe edeceğimdir. Kardeşim verdim mi diye soruyorum. Verdim mi? Vereceğiz. Ya bak bir lira dedim. Bak bir lira. Bir fakire versen almıyor. Bir lira Allah razı için bir yere verdin mi dedim. Vereceğiz dedi. Veremez. Dedi. Ben sana yemin edeyim ki veremez. Senin bütün hayır damarların kurumuş. Oradan hiçbir şey geçmez. İsrail edince adam dedi ki ya dedi işte analığımın dedi köyde çatısı yıkılmıştı onu yaptırdım dedi. Onu Allah rızası için yaptırmamışsın. Köylü seni senin alay ediyor onun için yaptırmışsındır dedim sesini çıkarmadı. Böyle kolay mı? Bizim hocalar çok şey yaparlar. Verin derler. Verin demek kolay, vermek kolay. mı? İşte bu gerçek manada bir cihattır. Böyle kolay bir şey değil. Laf laf herkes yapar da fiili yapamaz. İşte adam orada onu onda başarılı olanlara sadaka ifadesi kullanılıyor. Demek ki adam sadıkmış iddiasında haklıymış.